Aynı faiz oranına son. Kredi notu düşük olanların yükünü taşımayın. Avantajlı faiz oranlarıyla seksen dokuz liradan başlayan taksitli krediyi kaçırmayın. Eskiköy'e yeni adet. İ N G'den.
Eskiköy'e yeni adet. Sevdiğiniz Şahin sucuk lezzeti şimdi yüzde seksen daha az tuzlu. Tuzu az, lezzeti çok.
Çok iyi fikir.
Şahin.
Fisher Price'tan eğitici köpekçiğin akıllı evi. Yaşa göre gelişim teknolojisiyle içerik bebeğinizin gelişimine uygun olarak değişir. Yapalım. Bebeğiniz evin etrafındaki aktivitelerle ilk kelimelerini öğrenir. Merhaba. Her oyunda yeni yerler keşfeder.
Hadi pencereyi açalım.
Eğlenceli aktivitelerle hayal gücü gelişir.
Mektup göndermek ister misin?
Fisher Price'la eğlenceli gelişim. Sahne seni bekliyor. Bırak şu
Pati bırak. Bırak. Annem bıraksana. Isırıyorsun ama bak kızıyorum.
Hayattan her istediğini veremeyiz. Ama bir çikolatadan istediğin her şeyi verebiliriz.
Böcük dur. Yeme beni.
Patlak yuvarlak yeni eti Wanted. Sadece Wanted.
Daha büyük kirpiklere var mısınız? Yeni Avon Big and Daring hacim veren maskarayla şimdi tanışın. Yeni kolajen formülü ve patentli özel fırçasıyla dokuz kata kadar hacim kazandırır. Üstelik yirmi dört saate kadar kalıcı. Yeni Avon Big and Daring hacim veren maskara. Sizinle bu bir maskaradan çok daha fazlası.
<laughs> Ne oluyor lan sana?
Avon, güzellik katmak sizden. Avon güzellik dünyasına siz de katılın.
Hayır.
Milka'nın Alplerden gelen nefis sütlü çikolatası dışında rengarenk bonibon.
Şımarık mısın sen? Şımarık mısın?
Milka
Şımardın mı?
Her Goodyear bir amaçla üretilir.
Çok şımardın bence. <laughs>
Korumak, keyif vermek, sizi yuvanıza ulaştırmak.
Hareketleri hareketleri hele sen hareketleri kes.
Goodyear'la güvenliğin keyfine sürün.
Ne yapıyorsun lan?
Kış koşullarında mükemmel performans ve kısa fren.